Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, uzun zamandır arkadaşlık isteklerini kabul etmemi isteyen çok kişi vardı. Ee, belli sebeplerden kabul edemiyordum arkadaşlar. Yani bu sebepler neler? Mesela video içerisinde oyuna birisi girdiği zaman yukarıda bildirim çıkması. Yani bu olay sürekli yaşanınca videoyu büyük oranda bölüyordu arkadaşlar. Bu yüzden kabul etmiyordum. Ve maç istekleri geliyor tabii ki. O da aynı şekilde video sırasında gelmesi bir tık kötü oluyordu. Yani videoyu bölüyordu arkadaşlar. Yani onun yanında başka bir sebep de şu arkadaşlar. Yani arkadaşlık isteklerini şimdi kabul ederim ben, sorun yok. Fakat yani çok fazla kişi olduğunda bir sınırlaması var mı bilmiyorum ama o sınırlamaya ulaştıktan sonra kabul edemediklerim olacak. Ee, bu sefer de onlar üzülecek diye kabul etmiyordum. Hala da bir sınırlaması var mı bilmiyorum. Ama bu vakitten sonra arkadaşlar bütün arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Ee, video sırasında bildirim gelmemesi için de ayarlar kısmındaki bildirimler kısmından bu arkadaş bildirimlerini kapatacağım maalesef arkadaşlar. O şekilde şimdi hemen bütün e, birikmiş arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Sonrasında da sizler de bana arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Sizlerinkini de kabul edeceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. elli tane istek. Yani bu arkadaş istekleri kutusunda maksimum elli tane istek birikiyor. O şekilde yani elliyi büyük ihtimalle bayağı bir geçkindir bu arkadaşlar. O şekilde şöyle tek tek birkaç tane şey yapalım. Yenileri gelecek mi bilmiyorum. Evet, kırk yediye düştüğüne göre yeni gelen arkadaşlık istekleri sanırsam otomatik olarak reddedilmiştir. Ee, şu anlık tümünü onayla diyorum ve devamında dediğim gibi sizler de arkadaşlık isteği kabul, e, arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Sizlerinkini de kabul edeceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir sınırlama var mı yok mu bilmiyorum. Eğer belli bir sınırlamaya ulaşırsam e, bir dahaki videoda sizlere bunu söylerim arkadaşlar. Yani ben reddetmeyeceğim. Otomatik olarak reddedilirse bilemiyorum. Benden bilmeyin arkadaşlar. O şekilde. Evet, arkadaşlık isteklerimizi kabul ettik. Ne yapalım? Gidelim bugün sizlerle bir karakter yükseltmesi yapalım arkadaşlar. üç milyon altınımız oldu. Uzun zamandır bir yükseltme yapmıyoruz. Ee, şöyle bir tane karakter yükseltelim ya. Diğerlerini başka videolara da saklayabiliriz. Acaba hangi karakterimizi yükseltsek? Ee, şöyle bir gerilere doğru gidiyorum. Hatta en baştan bir tane yükseltsek güzel olabilir. En başlardan. Bir tane aslında yedinci seviye denemesi yapabiliriz arkadaşlar. Karakter yükseltmek yerine yedinci seviye denemesi yapabiliriz. Aslan Kralı bu videoda yedinci seviye yapacağız inşallah. Haydi bakalım, denememizi yapıyoruz.
Karakterimizi tekte yedinci seviye yaptık. Gayet güzel oldu. Ee, bununla maç atalım diyeceğim de arkadaşlar çok az gücü var ya. kırk üç buçuk güçle biz hiçbir şey yapamayız. İçimizden geçerler resmen. Bu arada Kızıl Şaman'ın görevlerinden bir tanesi tamamlanmış. Artı on beş kartını almış bulunuyoruz Kızıl Şaman'ın. Ee, destansı karakterlerden tamamlanması yakın olan bir karakterimiz var mıymış? Ona bir bakalım. Biliyorsunuz ilk ve son, e, olarak Pilot Sincap'ı tamamlamıştık. Tabii ki büyük ihtimalle son olmaz. E, yeri geldiğinde başka karakterleri de tamamlayabileceğiz. E, Pilot Sincap burada birinci seviye. E, bunu başka bir videoda yükseltip bununla maçlara girebiliriz aslında arkadaşlar. elli sekiz nokta sekiz gücünde şu anda. E, yükselttiğimizde tabii ki çok daha yüksek güçlere çıkabilir. E, buna da kart ultra paketten çıkıyor tabii ki. Bol bol ultra paket açıp Pilot Sincap'ımızı güzel seviyelere getirebiliriz. Ee, onun dışında diğer bir efsanevi karakter, yani tamamlanması mümkün olan efsanevi karakter Ronin. Ronin'e bir girelim bakalım. Ee, Kızıl Duman karakterini altıncı seviye, Aslan Savaşçı, Komando, Titan, bunları bir altıncı yedinci seviye yapmamız gerekecek arkadaşlar. yüz kez maçın oyuncusu oyna. Son üç tane kalmış. Gayet güzel. Onu oynadıktan sonra geriye elli kartımız kalacak. yüz takım maçı kazan. O da aynı şekilde bize on kart getirecek ve onu da kazanmış olacağız. Ee, bu şekilde yani şu karakterlerden birkaç tane yükseltebilsek güzel oranlarda kart gelebilir. Fakat bunların kartlarını daha toplayamadım. Ee, Lucas, buna biz ne ara kart toplayacağız? Tabii ki şu anda yani bütün açtığımız karakterleri, kartları arkadaşlar şu ilk baştaki karakterlere gidiyor. Hangileri bunlar? Yılan Kraliçe'nin bütün kartları tamam, onda sıkıntı yok. Fakat Sonsuz Mahkum olsun işte, ee, onun dışında bir saniye. Sonsuz Mahkum'a gidiyor arkadaşlar. Onun dışında giden yok mu ya? Allah Allah. Bir saniye. <laughs> Vardı da arkadaşlar şu an hatırlayamadım. Ee, Ruh Avcısı, buna da bütün kartları buna veriyor. Onun dışında bakalım Evren Gezgini. Yani bu üç karakter arkadaşlar. Bu üç karakterin dışında var mıymış? Şöyle kısaca bir bakalım. Ne dedik? Mage. Mage de var arkadaşlar. Yani bu dört karaktere sadece kart alabiliyoruz. Onun dışında başka şeylere kart vermiyor. Yani efsanevi paket, ultra paket, mega paket hepsini açıyorum ama sadece bunları kart veriyor. Herkes de böyledir büyük ihtimalle. Yani önce bizim bunları tamamlayıp ondan sonra bu başlardaki karakterlere kart ala, almamız gerekiyor. Yani oyun bize o şekilde diyor. on bir dakikalık bir tane iki kat puan alalım. Gidelim bir maç atalım ya Hüküm Lordumuzla. Ligimiz değişmemiş. Yani vizelerden dolayı bu hafta hiç oyuna giremedim neredeyse. Hatta video bile çekememiştim.
Ee, kaç tane çektim ya? Herhalde iki tane falan video çektim. Bir cuma günü için çektim. Bir de çarşamba günüydü yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde e, bu videoyu cumartesi günü sabahtan atacağım. Yani ben şu an cumadan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Cuma günü on dokuz on iki. E, telafi videosu da diyebiliriz bunu arkadaşlar. Hafta içi biliyorsunuz hafta sonu normalde video atmıyorum. Fakat e, bunu telafi videosu olarak diyebiliriz. Eyvah, tam dipteyken buzlama kullandığı için dodge'layamadım. Lan lan lan. Özellerini güzel kullandı rakip. Hadi biz de şöyle bir ulan. Yok, biz kötü kullandık, rakip iyi kullandı. Neyse bakalım. Hadi biz özel kullanmadan oynamaya çalışalım. Rakibe göre çünkü gücümüz biraz ee, yüksek. <laughs> Biraz değil, bayağı hatta yüksek. Haydi bir yerden. Yerden olmadı, havadan oldu. Maç üç iki. Şöyle bir golümüzü. Oo, o nasıl girmez ya? Çok saçma. Heh, üç üç yaptık. Bu arada internetimiz gayet güzel arkadaşlar. Ee, son zamanlarda videolarda hiç maç atasım gelmiyordu. İnternet bazen çünkü çok sıkıntı çıkartıyor. Oyun, oyuna çok fazla M S giriyor. M S girince de oyun oynanmayacak dereceye geliyor. Yani küçük küçük rakiplere yeniliyoruz. Ee, şu anda ama internetimiz gayet güzel. Şunu bir dodge'layalım da biz. <laughs> Boşa gitmesin. Rakibin özelleri de bitmek bilmedi ya. Attırmayacağız. Hadi ye onu, ye onu, ye onu. Lan bitsin artık büyük kafa güzel. Büyük kafasının üstünden topu geçirdik ve gol attık. sekiz dört. Şöyle bir yerden, yerden değil havadan attık. dokuz dört yaptık maçımızı ve rakibimiz oyunu bıraktı arkadaşlar. Videomuz sekiz dakika olmuş. Bir maç daha çıkartabiliriz buradan. Hemen bunu kapatalım. Yeni maçımıza hızlıca bir giriş sağlayalım bakalım. <clears throat> Bakalım yeni maçımızda neler yapacağız. Evet, efsane Jack geldi ve rakibimiz direkt oyundan çıktı arkadaşlar. Tekrardan yeni bir maça giriyoruz. Evet, bu sefer de Sihirdar geldi. Rakibimize bol şans deyip maçımıza başlıyoruz hızlıca. Bol şans dedik. Bir başla. Haydi bakalım. Yerden güzel. Yerden bir golümüzü attık. Maç bir sıfır. bir bir oldu maalesef ki. Haydi bir daha yerden. Oo, o top oradan nasıl vurdu ya? Burada rakibimizin kuyruğu yok arkadaşlar. üç bir. Bu maçı kaybetmeyelim. Aman. Aman aman.
Rakip çok zıplıyor. Aslında biz bu rakibe yerden güzel goller atabiliriz. Ama top yere düşmüyor. Hayır, yerden. Yerden ama artık. Yerden lütfen. Ulan yerden gitmen lazımdı senin top. Ulan atamıyoruz ya. üç bir. Adam nereden atacağımızı mı biliyor? Ne yapıyor? Anlayamadım. Yerden attığımda tam zıplamıyor. Havadan attığımda zıplıyor. Yani orada milisaniyelik bir karar vermesi lazım ve bu kararı başarılı bir şekilde veriyor. dört üç yaptık maçımızı. Rakibimiz bol şans dedi. Oyundan çıkacak sandım. Bıraktım. Aa, beş dört. beş beş. Rakibimiz cidden bol, yani elindeki karaktere güzel, göre güzel oynuyor. Gerçi hani Sihirdar güzel bir karakter ama şu anda bizde ondan daha iyi karakter var. Bizim yenmemiz lazım mantıken. Ama yani iyi oynuyor. Hayır, altı altı. yirmi dört saniye var arkadaşlar. Bizim bu maçı kaybetmememiz lazım. Hatta berabere bile kalmamamız lazım. yedi altı. Sal bir gol daha atalım. Şu maçı biz bir garantileyelim reis. Yerden atacağım ben sana. Allah. Gir artık, gir artık. yedi yedi, dört saniye kaldı. Yerden güzel bir gol. Hayır, bir saniye ve çok kötü oldu ama rakibimizi cidden tebrik ediyorum arkadaşlar. Elindeki karaktere ve bizim güçlerimizin oranına göre çok güzel bir oyun sergiledi ve maçı berabere bıraktı. Ee, son saniye özel açmadı. O yüzden cidden tebrik ediyorum. Güzel bir rakipti. Heyecanlı da bir maç oldu arkadaşlar. Ee, bir hafta tabii oynayamadığım için ben de körelmişim. Maçımızı da kaybettik. yedinci seviye flashbang ne kadar diyorsun? iki yüz elli dokuz lira. Eyvallah kankam, o kadar param yok. Ee, neyse bakalım arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Bu arada arkadaşlık isteklerini kabul etmemin bir diğer sebebi de arkadaşlar. E, biliyorsunuz zamanında bizim kanalımız çok iyi yerlerdeydi. Yani gelip geçici izleyici çok fazla vardı. Gelip geçici izleyiciler artık geçti arkadaşlar. Yani kanalımızın şu anda sadece kemik kitlesi kaldığına inanıyorum. Mesela e, hatırladığım birkaç tane isimler var. E, Onur Daş özellikle on, bunlardan bir tanesi. Kanalımız kurul, kurulduğundan beri izliyor videolarımızı. Ee, dediğim gibi kemik kitle kaldı sadece. Kemik kitlemiz içinde bir iyilik olsun istedim. Yani siz bu zamana kadar bana destek verdiniz. Ben de böyle bir küçük bir iyilik yapmak istedim. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.